Arkadaşlar, bugün yüzümü göstereyim. Bekleyin. Arkadaşlar, yüzüm burada. Bay bay. Ne bay bay. Merhaba. Bugün GTA 5 oynayacağız. Ama ağzımı kapatıyorum. <laughs> Görmeyin. O kadar da değil abi ama. Boynuma sakar. Şimdi hangi oyunları oynasak? Charlie Charlie mi? Charlie Charlie. <laughs> Merhaba. <laughs> Bekleyin. Arkadaşlar. Buradayım. Yuh. GTA 5'ten. Abi en son suyudaki şey yapamadık. Bakın suyudaki. Tablet burada olduğu için orada basalım oyuna. Giydik. Bakın. Yine eğer bu oyun gerçek değilse bakın yüzüme. Yüzümde ne yazıyor? Uy. Zaten gözüm boyanmış amına koyayım. Oğlum gece 3 lan. Gece 3'te de çayla oynamadık. Tamam. Bu sefer öyle değil arkadaşlar. Bu ne? Dur lan. Ne? Neyse. O kadar hastayım ki. Arkadaşlar aslında hiç de ay. Abi GTA 5 nasıl ucuz oynanıyor derseniz o benim isim kafada var bir. Bana beyinsiz demeyin. Bu arada su elim değil. Arkadaşlar ekran kartımı değiştirdim, güzel olmuş. <laughs> Dur lan yana.
Oh. <laughs> Oğlum. Kapatacak duyla. Arkadaşlar kar maskesi. Arkadaşlar. Kar maskesiyle yapaydım. Duyun. Arkadaşlar çaktım geldim. Böyle de kel gibi duyuyorum amına ya. Neyse idare eder. Durun biraz gözümü açayım la, göremiyorum. Kamerayı göremiyorum. Tamam. Dur şu kemiği kapatalım. Burun kemiği. Ha oldu değil mi? Şöyle. Oğlum makyaj mı yapıyorum ama? Tamam ne? Derin bir nefes al. Kar maskesi patladı. Sağ amına. Sudaki telefondan aç. Oha size'ım 3. Size'ım 3 abi bakın. Bakın size'ım 3. 3. Neyse arkadaşlar eğer onu oynamak istiyorsanız ne yapacaktınız? Evet, önce bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Biraz gözükmüyor değil mi? Öyle yayın yazsanız da çıkıyor bu arada. Ve oyuna girin. Açılsın. Bu arada reklam çıkacak. O yüzden oraya atlayayım. Bu oyunda reklamları duyun. Ama GTA duyun. Atlayayım. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Bu arkadaşlar ücretsiz. Bakın. Bakın ücretsiz. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Kameraya vuracağım. Neyse sanki. Oğlum elim gözüküyor. Telefondan daha polis bey. Bakın arkadaşlar sakalımı uzattı. Suya dövme yaptırdım. Buraya nasıl ya? Çıplak göz yok. Mola bak. Gel lan buraya gel. Benim pompalım nerede? Aa, her şeyimi almış polis. Biliyorsunuz en son da polis yakalamıştı beni.
Aman. Lan oğlum kamerayı göremiyorum amına koyayım. Şuraya koy. O kadar da yok. Şuraya attım. Buna kirpin soyzum. Soyzum da 2. Bekleyin. Keser. Yer değiştirdim. Nasıl? Nasıl? Neyse buraya giyebiliyoruz. Biz sonra giyeriz abi. Kafada beyin var. Polislerin evine girmez. Gözümün içinde bile beyin var. Mesela anı. What the fuck? What? Bir güzel gözlüğüm olsa siyah taksa. Zaten vardı ama takasım yok. Taksiye bekliyorum. Öyle kas göz yapma al. Allah Allah. Bin lan arabadan. Bin bile. Abi elimden kamera gözükmüyor. Onda arabaya yeni binmiştim. Arabaya bir ilk binişimde bir... Ananı! Arabaya daha iki sefer bindim. Ama boğazımı açabileyim istiyorum. Astım. Astım arkadaşlar. Arkadaşlar 12 dolarım var. Dolay ananı.